Merhaba arkadaşlar. yirmi beş yirmi altı Mart tarihlerinde okulumuzda gerçekleşecek olan Batı Karadeniz Kariyer Fuarı'ndan kısaca bahsedip nasıl kayıt olacağınızı ve etkinliklere nasıl başvuracağınızı anlatacağım. Öncelikle Batı Karadeniz Kariyer Fuarı, Cumhurbaşkanlığı İnsan Kaynakları Ofisi koordinasyonunda üniversitelerde kariyer merkezleri kurulmuş ve bu merkezler aracılığıyla bölgesel kariyer fuarlarının düzenlenmesi planlanmıştır. Yetenek Her Yerde temasıyla iki bin on dokuz yılında yola çıkan bölgesel kariyer fuarları, üniversiteler, kamu ve özel sektör kurumları, meslek odalarının işbirliğiyle gerçekleştirilen kariyer etkinlikleridir. Bu bağlamda Batı Karadeniz Kariyer Fuarı ilk olarak iki bin yirmi yılında üniversitemiz ev sahipliğinde koordine edilmiş ancak pandemi nedeniyle ertelenmiştir. Bu yıl bölge temsilcisi üniversite olarak ev sahibi olduğumuz ve on altı paydaş üniversite ile gerçekleştireceğimiz BATIKAF, kendi bölgesinde düzenlenecek en büyük ka-, kariyer fuarı olma özelliği taşımaktadır. Peki biz bu Batı Karadeniz Kariyer Fuarı'na neden kayıt olmalıyız? Kariyer fuarı sayesinde mesleğiniz hakkında derinlemesine bilgi alabilir, kendinizi keşfederek öz yeterliliklerinizin farkına varabilir ve mesleki becerilerinizi geliştirebilirsiniz. Kariyerinizi yapılandırmak için kendinize yeni fırsatlar oluşturabilirsiniz. Alanınızda ulusal ve bölgesel faaliyet gösteren birçok firma ile tanışabilir, size sunacakları tüm imkanlara ilişkin detaylı bilgi alma şansını yakalayabilirsiniz. Seminerlerde alanınızda seçkin konuşmacılar ile tanışabilir ve kendinize yeni ufuklar açabilirsiniz. Girişimcilerle bir araya gelerek kendi markanızı oluşturmak ve kendi işinizi hayata geçirmek için öneriler edinebilirsiniz. Atölyeler ve örnek olaylar yardımıyla alanınızdaki becerilerinizi ortaya koyarak sizlere iş imkanlarının sunulmasına imkan oluşturabilirsiniz. Çay saati odası sohbetleriyle ilginizi çeken firmalar veya kişilerle detaylı görüşmeler ve fikir paylaşımları yapabilirsiniz. Katılımcı firmaların staj imkanları hakkında detaylı bilgilenebilir ve başvurularınızı yapabilirsiniz. BATIKAF'ta yüzden fazla etkinlik, iki yüzden fazla konuşmacı ve yüzlerce katılımcı firma sizleri bekliyor olacak. Kariyer fuarına nasıl kayıt oluruz? Öncelikle yetenek kapısı nokta org adresine giriş sağlıyoruz. yetenek kapısı nokta org adresine giriş sağladıktan sonra kayıt ol sekmesinden öğrenci veya mezun kısmına tıklıyoruz. Öğrenci veya mezun kısmına tıkladıktan sonra önümüze sizden iletişim bilgilerinizi isteyen bir ekranla karşılaşıyorsunuz. Burada e-posta, ad, soyad, telefon numarası bilgilerinizi girdikten sonra ileri sekmesine bas-, basıp ilerliyorsunuz. Ve sizden istediği eğitim bilgilerini girip devam edeceksiniz. Buradan Bolu Abant İzzet Baysal Üniversitesi, Bölümünüzü seçeceksiniz. Açık rızam var. Kişisel verilerimin korunması aydınlatma metnini okudum. Gönder deyip buradan kayıt olma işleminizi gerçekleştireceksiniz. Daha sonrasında size aktivasyon kodu gelecek. Aktivasyon işlemini gerçekleştirdikten sonra yetenek kapısı nokta org'a üye girişi yapıp fuara kayıt işleminizi gerçekleştireceksiniz. Giriş yapıyorum. Giriş yaptıktan sonra buradan kariyer fuarları kısmına tıklayıp fuar türünü yüz yüze seçip filtreleye basıyoruz. Daha sonrasında en alt kısımda Batı Karadeniz Kariyer Fuarı var. Batı Karadeniz Kariyer Fuarı'nda şu kısımdan başvurup buradan etkinliklere giriş yapabilmek için Q R kodunuzu kesinlikle indirmeniz gerekiyor. Q R kodsuz etkinliklere katılım sağlayamayacaksınız. Şimdi buraya başvurduktan sonra etkinlikler kısmına gelip bu kısımdan kariyer fuarı olarak Batı Karadeniz yazalım. Batı Karadeniz Kariyer Fuarı olarak burada çıkıyor. BATIKAF filtre diyoruz. Buradan etkinlik türünü seçebilirsiniz. Zaten yüz yüze olacak. Ee, bu kısımlara girmenize gerek yok. İşveren olarak bakalım. Burada, e, şirketler mevcut. Ben yine de bütün etkinlikleri görüntüleyebilmeniz adına şuradan filtrele kısmına basıyorum. Burada, e, birçok firma var. Benim burada başvurduğum firmalar, e, etkinlikler görünüyor. Şu şekilde başvurduktan sonra başvurulu olarak burada bir yazı belirliyor. Sizin için, e, gösterebilmek adına şu etkinliğe başvuralım. Bu etkinliğe tıklayıp etkinliğe başvur dedikten sonra burada tabi özgeçmiş bilgilerinizi dolduracaksınız. E, Kayıt olduktan sonra bir temel özgeçmiş oluşuyor. Ek olarak özgeçmiş oluşturup onunla da başvurabilirsiniz. Temel özgeçmiş, özgeçmiş kısmıyla bu etkinliğe başvuruyorum. Burada var olan etkinlikleri görüntüleyebilir ve istediğiniz etkinliğe kaydolabilirsiniz. yüz on beş tane farklı etkinlik mevcut. İstediğiniz etkinliğe katılım sağlayabilirsiniz. Bunun için sadece başvurmanız gerekiyor ve kesinlikle etkinliklere girmeden önce buradan kariyer fuarları kısmından başvurduğunuz, e, yerdeki, ben başvurduğum için şuradan direkt olarak sizlere göstereyim. Burada başvurulmuş kariyer fuarları olarak da çıkıyor başvurduğunuzda. Şu şekilde buraya giriş yapıyoruz. Daha demin de göstermiş olduğum gibi buradan Q R kodumuzu indirip giriş sağlıyoruz. Size ufak bir video tanıtımıyla BATIKAF'ı tanıtalım.
Yüzden fazla etkinlik, iki yüzden fazla konuşmacı ve yüzlerce katılımcı firma ile sizleri bekleyen Batı Karadeniz Kariyer Fuarı aynı zamanda bir konsere ev sahipliği yapacak ve bu konserde Manga grubu sahne alacak ve sizlerin keyif dolu dakikalar geçirmenizi sağlayacak.